Ne derler bilirsiniz. Bazıları evliliği bir kaleye benzetir. Kalenin dışındakiler kalenin içini merak eder, içeri girmek ister. Kalenin içindekiler de bir hayal kırıklığına uğrar, dışarı çıkmak ister. Mutluluk düşüncesiyle girdiği evlilik kalesinin içinde bir hayal kırıklığına uğrayan ve bütün çabalarına rağmen problemini çözemeyip artık son çare olarak dışarı çıkmak isteyenler. Evet dostlar, bu videomuzda evlilikte eşlerin birbirine karşı hak ve yükümlülüklerini ve son çare olarak başvurulması gereken boşanma davalarını konuşacağız. Hadi başlayalım. Merhaba, ismim Turan ÖZKAYA. Üniversite lisans ve yüksek lisans eğitimimi Ankara Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nde aldım. Benim alanım sözleşmeler hukuku. Uzunca yıllar bu alanda çalıştım ve bu alana dair kitabım da bulunmaktadır. Evlenmenin hukuki niteliği üzerine hukukçularımız arasında farklı görüşler var. Ben evlenmenin hukuki niteliğinin sözleşme olduğunu düşünen ve savunanlardanım. Evlilik de tıpkı bir sözleşme gibi kanunun öngördüğü şekle uyulması şartıyla tarafların karşılıklı ve birbirine uygun irade beyanlarını açıklamayla kurulur. Nitekim Yargıtay'ın da bu yönde kararları bulunmaktadır. Fakat evlilik için attığımız imza diğer sözleşmelere attığımız imzalar gibi hayatımızın sadece bir bölümünü değil, hayatımızın bütününü etkiler. Ve diğer sözleşmeler gibi evliliğin kurulmasıyla da tarafların yani eşlerin birbirine karşı hak ve yükümlülükleri doğar. Söz gelimi eşlerin birlikte yaşama yükümlülüğü. Bu yükümlülük kapsamında eşler varsa çocuklarıyla birlikte barınma amacıyla kullandıkları konut veya konutlarda birlikte yaşamak zorundadırlar. Yine bu yükümlülük gereğince eşler haklı bir sebebi olmadıkça müşterek konuttan çocuklarını ve eşlerini bırakıp ayrılamaz. Buradaki haklı sebebi olmadıkçanın altını çiziyorum. Çünkü haklı bir sebebi olan eş gayet tabi müşterek konuttan eş ve çocuklarından ayrılabilecektir. İşi gereği insanın il dışına, yurt dışına çıkması gerekebilir. Bu itibarla bir boşanma davasında birlikte yaşama yükümlülüğüne aykırı davranıldığı yönünde bir iddianın olması durumunda bu durumun ayrıca birlik görevlerini yerine getirmeme amacıyla yapıldığının ispatı da gerekir. Eşlerden birinin haklı bir nedeni olmadan sık sık aile konutu dışında başka yerlerde kalması, birlikte yaşama yükümlülüğüne aykırı bir davranış olup boşanma davasında hanesine kusur yazılmasını sağlar. Kadının ailesinin yanına gidiyorum diyerek evden ayrılması ve bir daha eve dönmemesi ya da kadını ve çocukları istemediğini söyleyerek erkeğin ortak konuttan ayrılması halleri birlikte yaşama yükümlülüğüne aykırı davranışlara örnek verilebilir. Kadının ailesinin yanına gitmesi demişken örnek olarak yaşadığım bir olayı anlatmak istiyorum. Bir gün müvekkilin iş yerinde otururken ortamdaki birisi avukat bey bir sıkıntım var dedi. Neymiş sıkıntın dediğimde eşinin sık sık kendi ailesinin yanına Yani il dışına gittiğini söylemişti. Ben de haklı bir nedenin olup olmadığını sorgulamak için neden gittiğini sordum. Eşimle pek konuşmuyoruz, mesajlaşıyoruz demişti. Sonradan da bana telefonunu göstermiş ve böyle mesajlar atıyor demişti. Mesajlara baktığımda hafif gülümsediğimi ve karşımdaki kişiye haberin olsun, sen şimdi nasıl bir avukata danışıyorsan eşim bunu çok önceden yapmış. Çünkü sana attığı bu mesajlar normal mesajlar değil. Hem senin ağzından laf alıp delil oluşturmak için hem de kendi evden ayrılışına hukuki gerekçe oluşturmak için atılmış mesajlar dediğimi hatırlıyorum. Bu kısa aranın ardından evlilikte eşlerin bir değer yükümlülüğüne, sadakat yükümlülüğüne geçelim. Medeni kanunumuzun 185. maddesi evlilik devam ettiği sürece eşler birbirlerine sadakat göstermekle yükümlüdür der. Sadakat göstermek, eşe bağlı kalmak, bu bağlılığa aykırı davranışlar içerisine girmemek demektir. Bu yükümlülük kapsamında eşlerin birbiri hakkında öğrendiği mahrem sırları, işi ve ailesiyle ilgili sırları üçüncü kişilerle paylaşmaması gerekir. Bunun dışında bir de cinsel sadakat yükümlülüğü vardır. Bu yükümlülüğün ihlalleri aşama aşamadır. Dışarıda başka biriyle el ele kol kola yürümeniz bu yükümlülüğe aykırılık oluşturur ve güven sarsıcı bir davranıştır. Bu halde de aslında o fotoğrafta el ele kol kola birlikte göründüğünüz kişi benim mahalleden çocukluk arkadaşım. O fotoğrafta görülmeseler de o ortamda ailem de var gibi savunmaları yemezler. Bir davamızda eş böyle bir savunma yapmıştı. Güven sarsıcı davranıştan öte sadakat yükümlülüğüne aykırılık oluşturan başka davranışlar da olabilir. Burada net konuşmak da istemiyorum. Zira her somut olaya göre değişir bir davranışın güven sarsıcı bir davranış mı yoksa sadakat yükümlülüğüne aykırı bir davranış mı olduğu konusu. Cinsel sadakat yükümlülüğüne aykırılığın en üst hali zinadır. Müvekkil görüşmelerinde olsun, davalarda olsun aldatıyor, zina yapıyor gibi iddialar kolay bir şekilde söylenilebiliyor. Birisi için lafta zina yapıyor demek kolaydır dostum. Ama mesele bu dediğini, yani zina yapıldığını ispat edebilmek. İspat edebileceksen konuş. Tamam, zina yaptı de ama ispat edebileceksen. Yani asli meselemiz ispat edebilmek. Zina iddiasıyla davanı açarsın, ispat edemezsen davayı kaybedersin. Keza Yargıtay'a göre de zina olayının mevcut sayılabilmesinin en önemli koşulu cinsel ilişkinin varlığının kesin veya güçlü bir karineyle kanıtlanmış olmasıdır. Peki Turan, nasıl ispat edebilirsin zinayı? Zina yaptığını düşündüğün kişide cinsel yolla bulaşan hastalıklardan birine rastlanılmıştır. Birlikte zina yapıldığını düşündüğün kadın hamile kalmıştır. Ya da sen yurt dışındayken eşin hamile kalmıştır. Ya da birlikte zina yapıldığını düşündüğün kişiyle eşinin birden fazla kez aynı otelde kalması, birlikte çekilmiş müstehcen fotoğraflarının olması gibi haller ispat için yeterlidir. Zinanın ispatının Zorluğunun farkında olan mahkemeler de buna göre içtihat geliştirmektedir. Örneğin eşlerden birinin karşı cinsten birini geceleyin yalnızken ortak konuta almasını zinanın varlığını gösterir şeklinde Yargıtay'ın bir içtihadı da vardır. Boşanma davalarında karşılaştığımız bir konu olması hasebiyle bir de hukuka aykırı delil konusundan bahsetmek istiyorum. Dostlar, eşin rızası dışında kaydedilen CD, eşin bilgisayarına, telefonuna yüklenen casus program sayesinde elde edilen deliller, ayarlanan dedektif aracılığıyla çekilen fotoğraflar hukuka aykırı delildir. Buna karşılık müşterek konutla erişilebilir yerde bulunan günlük, fotoğraf ya da video gibi kanıtlar ise hukuka uygun deliller olup bunun mahkeme tarafından dikkate alınması gerekir. Bu arada boşanma davasının açılmış olması eşlerin sadakat yükümlülüğünü ortadan kaldırmaz. Boşanma aşamasında zaten boşanıyoruz, boşanacağız diyerek bu yükümlülüğe aykırı yaptığımız davranışlar aleyhinize olabilir. Evlilikte eşlerin bir diğer yükümlülüğü de evlilik birliğinin giderlerine katılmaktır. Bu yükümlülük 4721 sayılı yürürlükte olan Türk Medeni Kanunu'nun 186. maddesinde 743 sayılı eski Medeni Kanunumuzdan farklı olarak eşler birliğin giderlerine güçleri oranında emek ve mal varlıkları ile katılırlar şeklinde düzenlenmiştir. Peki Turan, eskiden nasıl düzenlenmişti de sonradan farklı düzenlendi diyorsun dediğinizi duyar gibiyim. 743 sayılı eski Türk Medeni Kanunu'nda bu hüküm koca birliğin reisidir. Evin intihabı, karı ve çocukların münasip veçile iaşesi ona aittir şeklinde düzenlenmişti. Yani evin geçimi karı ve çocukların geçimi evin reisine, kocaya aittir. Dikkat ediniz, önceki medeni kanun evin geçimini tamamen kocaya yüklerken yeni medeni kanun evin geçimini güçleri oranında karı ve kocaya, yani iki eşe yüklemiştir. Bu hukuk politikası eşitlik ilkesinin bir sonucu ve gereğidir. Evet dostlar, evlilikte tarafların başka bir yükümlülüğü de evlilik birliğinin mutluluğunu sağlama konusundaki özen yükümlülüğüdür. Taraflar hal ve hareketleriyle bu yükümlülüğe uygun davranmak zorundadır. Bu yükümlülüğü de örnekler üzerinden konuşalım. Mahkemelere yansıyan örneklerden birkaçını verecek olursak. Tarafların annesinin evliliğe müdahalesine kayıtsız kalması, birlikte yaşamaktan kaçınma ve zamanının çoğunu sosyal paylaşım sitesinde ve internette geçirme, evlilik birliğinin mutluluğu için uğraşmamak, eşe küsme alışkanlığı gibi davranışlar şimdi aklıma gelen evlilik birliğinin mutluluğunu sağlama konusundaki özen yükümlülüğüne aykırı davranışlardan bazıları. Tarafların ailelerinin evliliğe müdahalesi. Biraz bu konu hakkında da konuşalım. Evet dostlar, ülkemizde en sık boşanma nedenlerinden birisi taraf ailelerinin evliliğe müdahalesidir.
Hatırlıyorum, bir lise aşıklarının evliliği kadının annesinin evliliğe müdahalesi nedeniyle bitmişti. Lisede tanışıyorlar, seviyorlar birbirlerini. Sonra lise, üniversite bitiyor, çalışmaya başlıyor ve evleniyorlar. Evlilikten sonra aile konutu kadının annesinin oturduğu ilden farklı bir ilde olmasına rağmen kadının annesi adeta evin içindeymiş gibi her şeye müdahale ediyor ve kadın da bu duruma kayıtsız kalıyordu. Evet dostlar, bu evlilik boşanmayla bitti. Tabi boşanma davası açılınca ortaya halının altına süpürülen başka birçok iddia da ortaya çıktı ama bu boşanmanın asli nedeni kadının annesinin evliliğe müdahalesiydi. Dostlar, sevgi, aşk irrasyonel fakat evlilik rasyoneldir. Bu ne demek? Birine nedensiz aşık olabilir, sevebilirsiniz. Akıl ve mantık yoktur sevginin, aşkın içinde. Fakat evlilikte akıl ve mantık her zaman vardır, olmalıdır. Çünkü evlilik rasyonel bir şeydir. Dolayısıyla birisini sevmeniz, ona aşık olmanız, onunla iyi bir evlilik yapacağınız anlamına gelmez. Tekrar olacak ama yine ifade etmek gerekirse ülkemizde en sık karşılaşılan boşanma nedenlerinden birisi tarafların ailelerinin evliliğe müdahale etmesi ve eşlerin bu duruma kayıtsız kalmasıdır. Benim de çok sevdiğim ünlü psikolog yazar Doğan Cüceloğlu'nun ifade ettiği güzel bir kavram vardır. Yetişkin çocuk. Bu şu demektir. Kişi yaşı itibariyle yetişkindir fakat hal ve hareketleriyle, seçimleriyle, davranışlarıyla adeta bir çocuk gibidir. Artık yetişkin olduğunun, kendi başına karar alabileceğinin farkında olmadığı için sürekli anne babasından onay almak, fikir almak ister. Söz gelimi eve bir eşya alınacak, eşten önce annenin aranması. Ve anne, böyle bir eşya alacağız, nereden alalım, nasıl olsun? Bu durumda kabul edilmelidir ki diğer eş için çekilir, katlanılır bir durum olmadığından evliliğin sonu genelde boşanmayla biter. Evet, nafaka ve tazminatlar konusuna da değinmek istiyorum. Medeni kanunumuzun geçici önlemler başlıklı 169. maddesinde hakim, boşanma davasının devamı süresince gerekli olan eşlerin ve çocukların barınmasına, geçinmesine ilişkin önlemleri resen alır der. Burada ifade edilmek istenen tedbir nafakasıdır. Tedbir nafakası dava sürecinde diğer eşten talep edebileceğimiz kusura bağlı olmayan nafakadır. Tedbir nafakasında lehine tedbir nafakasına hükmedilenin kusur durumuna bakılmaz. Boşanma davası açıldıktan sonra hakim kolluktan tarafların ekonomik ve sosyal durumlarına ilişkin araştırma ister. Ve bu araştırmanın sonucuna göre hakim gerek görmesi durumunda tedbir nafakasına karar verir. Ve bu nafaka boşanma davasının kesinleşmesinden sonra da eş için koşullar oluşmuşsa yoksulluk nafakası, çocuk için ise iştirak nafakası olarak devam eder. Boşanma davasında boşanma yüzünden yoksulluğa düşecek eşin kusurunun diğer eşten ağır olmadığı tespit edildiği takdirde tedbir nafakası yoksulluk nafakası olarak devam eder. Boşanma davası sonunda eş için tazminat ödenmesine de karar verilebilir. Sizin lehinize mahkemenin bir tazminata hükmedebilmesi için karşı tarafın ağır kusurlu olması şarttır. Yani eşit kusurlu olmanız durumunda lehinize yoksulluk nafakasına hükmedilebilecekken tazminat hükmedilemeyecektir. Yani boşanma yüzünden yoksulluğa düşecek eş, kusuru eşit ve fazla olmamak şartıyla diğer eşten tazminat isteyebilir. Diğer eşin sosyal güvenlik haklarından yararlanamayacak, mevcut yaşam standartları boşanmayla düşecek olan eş, diğer eşten maddi tazminat talebinde bulunabilecektir. Hükmedilecek maddi tazminatın miktarını belirlemede hakim, varsa alınan yoksulluk nafakasını, edinilmiş mallara katılma rejiminin tasfiyesi nedeniyle alınabilecek tasfiye alacağını ve değer artış payını da göz önünde bulunduracaktır. Bunun sonucunda Borçlar Kanunu madde 51 ve 52'yi de kıyasen uygulayarak hakkaniyete uygun bir tazminata hükmedecek ya da hükmetmeyecektir. Boşanmaya neden olan olaylarda kişilik hakkı saldırıya uğrayan taraf lehine, ayrıca daha az kusurlu ya da kusursuz olması şartıyla manevi tazminata da hükmedilmesi gerekecektir. Evet, bu videomuzun da sonuna geldik dostlar. İnsan hayatta bazen hayal kırıklığına uğrayabilir ve bu hayal kırıklığını da evlilik konusunda yaşayabilir. Kişinin eşiyle bir sorun yaşaması durumunda önce bu sorunun çözümü ve evliliğin devamı için çabalaması gerekir. Hastalıklı organın öncesinde ilaç ve benzeri tedavi yöntemleriyle iyileştirilmeye çalışılması gibi. Evliliğin devamı için bütün çözüm yolları denenmiş, devamı imkanı kalmamış ve evlilik taraflar için çekilmez bir hale gelmişse de son çözüm boşanmaktır. Bütün çabalara rağmen iyileşmeyen organın artık diğer organlara da zarar vermemesi için işi bilen bir doktor gözetiminde ameliyatla alınması gibi. Hiçbir hayal kırıklığına uğramadığınız mutlu ve başarılı bir hayat diliyorum. Hoşça kalın.